Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Happy Wheels oynuyoruz. Arka plan falan konuşuruz arkadaşlar sonra. Happy Wheels çok bir canım çekti. Neyse arkadaşlar, alt taraftan abone olup like atmayı unutmayın. Hadi şimdi Happy Wheels'a geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şöyle hemen kulaklığımda yeni arkadaşlar, hayırlı olsun, alırım şöyle güzel bir şey. Yani sadece şunun için alıyorum arkadaşlar, kulakta durduğu için. Şimdi ilk bölümden başlayalım. Heh. Şöyle bir gidelim. Aman lan. Allah, çocuğu ezeceğim şimdi, izleyin. Ya Allah tazik. Vay. Bana baksana. Of şu of, dayı ezdik. Vur kafasına, vur vur vur. Vay. Geri geri mi gideceğiz? Enes Batur kadar oynayamasak da oynamay. Bir dakika, geri gideceğiz biraz. Allah. Oğlum, niye çıkmıyor ya? Geri geri git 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 git. Allah tazik diyecektim. Şuradan git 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 git. Adamın eli koptu. Uçuyor. Adamın kafa gitti. Aa, bizim de kafa gidiyordu. Vallahi adamın kafa elma gibi yarılıyor. E çıksan oğlum. Aha gidiyoruz, vallahi gidiyoruz. Yürüsene oğlum. Adamın kafa yarıldı vallahi. Pati yapıyoruz şu an, araba gaz yemiyor. Kafa ezilmesin de. Ne oluyorsa olsun. Aa, kafasına yarıldı. Şöyle. Arkadaşlar bu arada arkamda gördüğünüz iki adet mikrofon var. Biri en başta almıştım. Birini de ikincide aldım. Onun bir arkadaşlar çekilişini yapmayı düşünüyorum. Çekilişe katılmak için siz de sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz. Benim işime yaramıyor mesela. Başka bir arkadaşımızın işine yarasın diye ben o yüzden çekiliş yapacağım. Az geri çekelim. Bura çıkmaz ki abi. Abi bura çıkılmaz.
Ne yapıyorsun sen? Geri zekalı. Bin şu arabanı. La bin lan. Aa, kurtarın beni. Bacağım ağrıyor. Aa, yapacağın işi var ya senin. Niye çıkmıyor lan? Nereden çıkıyor lan biz bundan? Uç uç lan. Sizin yapacağınız işi sevmedim bu bölümü. Şuradan şuna girelim. Ha şeymiş. İyi Allah tazik. Ben biliyorum. Buradan bir yerden düşecektik bunda. Lan çocuk nereye gidiyor Allah bela. Lan nereden düşüyorduk? Gerizekalıları. Oh, kafamız yarı. Aha. Kızın kafası gitti. Aa, bırak beni. Bırak beni böyle. Aa, of çok kötü vurduk. Yapıştır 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 yapıştır. Ya Allah tazik. Ayı sen ne yaptın öyle hayvan. Arkadaşlar bizi öldürmeye çalışıyor hayvan. Ne oldu lan? Orada bir... Şu. Yürü yürü gel. Of. Şu an kulaklarım pert. Kulaklarım pert şu an. Arkadaşlar kulaklarıma nasıl geldi? Buf diye. Arkadaşlar ben niye geçemiyorum bu bölümleri? Bu niye kasıyor onu anlamadım. Hiçbir şey de kasmıyor. Şu arayüzünde kasıyor onu anlamadım. Ya gene mi bu adam? Vallahi döveceğim. Bu şunu kafaya vurduk. Hayvan ya. Şuradan çıkamıyor ben sana ne diyeyim. <laughs> Ya Allah'ım var ya ağlayacağım ya. Çık şuradan. Düşün. Düşün. Buna sinir oluyorum ben. Ne oluyor buna? Ne oluyor lan? Bizi doğuramaz. Yuh nereye gittim ben? Aha vallahi gidiyorum bir yerlere ama. Dinozorları öldürmüşler. Bunlar nasıl bir adam ya? Aa dinozor adamı yedi. Adamı yiyor. Kaç kaç. Kaç gerizekalı kaç. Adamı yedi. Aha vallahi dinozor var.
Hayvan sen ne yapıyorsun hayvan? Arkadaşlar biz niye bu bölümleri geçemiyoruz onu anlamadım ya. Aha en sevdiğim bölüm. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok kötü oldu. Bir şey yaptım da onun için. Hadi gir restart restart. Nasıl ses oluyor? Heh. Oh, no, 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 no. No, no. No, no. La gerizekalı yapma yapma. Ses aşırı geliyor kulakla. Allah tazik. Acımasın. Ah! Kolumuz koptu. Hayır hayır olamaz. Yuh çocuğun kolu koptu. Yuh. Çok kötü girdi. Nereden gidiyoruz onu bilmiyorum. Aa aynısı. Ha bu izleme. Hayır izlemiyorum. Hayır. Hayır izleme. Hayır izleme. Hayır izleme. Hayır izleme. Hayır izleme. Şuna geç. Yapıştır. Şöyle yapıyorum yani arkadaşlar, yanlış anlamayın. En sevmediğim bölümlerden biri. Allah Allah. Gidilmiyor ki arkadaş. Yuh. Arkadaşlar kapı çaldı, tam çalınacak zamanı buldu zaten kapı. Şöyle yapalım. Şu gitti de iyicene. Kulaklığımı taktım. Restart yapalım. Şuradan hızlı bir geçmeye çalışalım. Aha vallahi geçiyor. Şu an. Oo, ey Allah tazik. Oh no no. Arkadaşlar ne oldu lan öyle? Lan tamam yeter anladık. Oh no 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 no. Ya Allah. Ya Allah bismillah. Hadi vur, hadi vur, hadi vur. Ah! Ah! Çok kötü girdi. Oh, no, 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 no. Lan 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 lan. Lan bizim çocuğun eli kafa şey ayağı mı koptu, ne oldu?
Oo, kafamı doğradı. Çok kötü acıdı. Şu kulaklıklar tam takamadım ya. Ha taktım, tamam. Bir dakika şunu şöyle alayım arkadaşlar. Yuh, kulaklık kırılıyordu. Neyse şöyle yapıştı dayı. Şu an kulaklığı çıkardım. Ben de diyorum niye ses gelmiyor. Nasıl bir hıyarız ya. Yapıştır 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 yapıştır. Ne oldu şu an? Siz kimi doğuruyorsunuz ulan? Siz kimi doğurabilirsiniz ki lan? Of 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 of, kafamı saplı. Kaldı arkadaşlar şu an bisiklet. Aa diyor şu an adam. Yuh ya yuh. Terbiyesizliktir, ayıptır ya. Yapıştır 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 yapıştır. Ne oldu şu an? Ha çocuk öldü, vallahi öldü çocuk. Uyu. Çok iyi kurtuldum. Vallahi geçeceğim ben bu bölümü ha. Ah! İyi kurtulduk ama. Yuh, onu kim attı? <laughs> Restart. Oh. Tıkşın tıkşın. İçimizden geçtiler vallahi. İçimizden geçtiler. Neyse arkadaşlar şu son bölümünü oynayalım da keselim artık. Sarıyor da arkadaşlar yani en iyisi kısa tutmak. Ben şu an kendi sesimi zor duyuyorum oyunun sesinden. Belki size... <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Alt taraftan videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.